İyi akşamlar. Şimdi dövizi carry trade yaparak mı saklasak, döviz olarak mı saklasak? Hep kızıyoruz ya, carry trade'le yüksek faiz alıyorlar falan, Türkiye ekonomisinden götürüyor falan diye. Aslında yerliler de yapabilir bunu. Yani zaten yaparlar, bir kısmı da yerlidir sanırım. Bir anlatalım, rakamlarla anlatalım basit olarak. Diyelim yüz euronuz var. yüz seksen iki günlük faize veriyoruz. üç Ocak iki bin yirmi beşte veriyoruz. dört Temmuz iki bin beşte geri alacağız. yüz seksen iki gün verdiğimiz zaman yüz euro sıfır yirmi üç ile sıfır kırk yedi arası bir şey kazandırır banka kurlarına göre. Yani yüz euronuz yüz seksen iki gün sonra yüz nokta yirmi üç ya da yüz nokta kırk yedi euro olur. Yok ben dolarcıyım diyorsanız yüz dolarınızı yüz seksen iki günlük faize koysanız yüz nokta elli altı ile yüz nokta doksan arası dolar olur. Yani dolar saklasanız yaklaşık yüz seksen iki günde T L olarak dört yüz elli lira kazanmış olursunuz ilave. yüz dolar artı dört yüz elli T L, yani kurlar dört yüz elli T L kurlarla beraber dört yüz elli T L kazancınız olur. Peki bunu carry trade yapsak. üç Ocak iki bin yirmi beşte yüz dolar otuz beş nokta yirmi beş efektif alış kurundan satmış olsak, bankalar bu efektif alış, bankanın alışı üç bin beş yüz yirmi dört nokta altmış üç T L olur. Sonra biz bu parayı yüz seksen iki gün faize koysak, banka faiz oranlarına göre yüz seksen iki gün sonra bin otuz dokuz nokta on üç ya da bin kırk nokta sıfır dört T L para kazanmış oluruz üç milyon üzerine. Sonra dört Temmuz'da bu parayı e, dövize çevirsek, otuz dokuz seksen bir kurdan, efektif satış kurundan otuz dokuz seksen bir'de dövize çeksek, çevirsek toplam yüz on dört dolar para kazanmış olur. Dolar olur, yüz on dört dolar olur paramız. yüz dolarımız on dört dolar kazanmış olur yüz seksen iki günde. Halbuki döviz olarak ne kazanmıştı? sıfır yirmi üç, sıfır kırk yedi en çok. Ya da dolar olarak sıfır doksan, sıfır elli altı. Bak yüz on dört. Faiz yüz seksen iki günden de yüzde beş buçuk düşmüş hali bu. Yani bu beş buçuk düşürerek biz ne kazandık biliyor musun? Yani carry trade'çilerden bir dolar kazanmış, kurtarmış olduk. Yoksa yüz on beş dolar olacaktı, yüz on dört dolar oldu.